Hani kombin sıralıyoruz, gelin. Şöyle kapatalım edep. <laughs> Başlayalım bakalım. Siz de bana puan verin. Wow, bunlar bir takım mı ama beğenmedim ya. Ayakkabı da kötü. Çantayı bir cinle kombinleyebiliriz aslında. Çanta kalsın. Cin çık. <gasps> Büstiyer oluyor sanırsam. Cin de çanta da çok güzel. Ay, ayakkabı da çok güzel. Bayıldım. Ben bir riske atıp ayakkabı kalsın diyorum. Ay, üst çok kötü. Etekle bu ayak kulaklıkla bu gitsin. Etekle. Güzel olabilir aslında, biliyor musunuz? Üstle etek. Ay ya da üst gitsin ya, bilemedim şimdi, riske atmak istemedim. Bir daha değiştirmek istiyorum bunu. Okey mi ya? Bir absürt oldu ama bilmiyorum.